Sevgili öğrenciler merhaba. Dilek Hoca ile Kazandıran Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Konu anlatım videolarımızdan çok sayıda öğrenci arkadaşımızın da faydalanabilmesi için kanalıma abone olup videolarımızı paylaşırsanız sevinirim. Yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak için zil butonuna basıp kanal bildirimlerini açmanız yeterli. Şimdi dersimize geçelim. Bugün sizlerle ikinci sınıf arkadaşlarımız için bir konu anlatımı yapacağız. Doğal sayılarla işlemler konusu içerisinde yer alan çarpma işleminden bahsedeceğiz. Çarpma işlemi nedir? Çarpma işleminin toplama işlemi ile ilgisi nedir? Ve çarpma işleminde yutan eleman, etkisiz eleman nedir? Bunlara bakı-, bakacağız ve soru çözümüyle de konumuzu pekiştireceğiz. Hadi bakalım dersimize geçelim. Arkadaşlar çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoldan yapılmış hali. Toplama işlemi ile çok uzun yoldan yapacağımız problemleri, çözeceğimiz problemleri çarpma işlemi ile bir çırpıda yapabiliyoruz. Peki çarpma işleminin işareti ne? Çarpma işlemini bu şekilde gösteriyoruz. Bakın sembolü bu şekilde ve buna çarpı işareti diyoruz biz. Çarpma işleminde de arkadaşlar üç tane elemanımız var. Çarpan, çarpan, sonuçta çarpım. Ya da şu şekilde de gösterebiliyoruz. Birinci çarpan, ikinci çarpan ve işlemimizin sonucunda çarpım olarak isimlendiriyoruz. Dedik ki çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoldan yapılmış hali. Şimdi hemen ona bakalım. Bakın Ali ve Ayşe okula giderken öğretmenlerine çiçek götürüyorlar. Kaç tane çiçek götürmüşler sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane çiçek götürmüşler. on tane olduğu için sayabildik. Peki çok daha fazla sayıda olsaydı oturup tek tek sayacak mıydık? Hayır. Ne yapacaktık? Toplama işleminin kısa yoldan yapılmış hali olan çarpma işlemini yapacaktık. Peki nasıl yapacağım? Hemen çiçeklerimi gruplandırıyorum. İki gruba ayırdım çiçeklerimi. Bakın her grupta beş tane çiçeğim var artık. O halde matematik olarak şöyle ifade edebilirim. iki tane beş. iki tane beş kaç eder arkadaşlar? on. Hemen yazıyorum. on eder. iki kere beş. iki, iki kere beş kaç eder? on. Hemen yazıyorum. Peki bunu matematik olarak nasıl ifade edeceğim? Yani sembolümü kullanarak nasıl ifade edeceğim? Arkadaşlar çarpma sembolümüzü de kullanarak bu şekilde ifade ediyoruz. iki kere beş, iki çarpı beş şeklinde de ifade edebiliyoruz. Kaçtır sonucumuz? ondur. Peki çarpma işleminde bilmemiz gereken önemli, en önemli yerlerden birisi de şu. Çarpanlar yer değiştirse de sonuç asla değişmez. Bakın çarpı işareti burada size bir duyuru yapıyor. Diyor ki duyduk duymadık demeyin. Çarpanlarım yer değiştirse de sonucum asla değişmez. Ne demek istiyorum? Bakın yukarıda ne dedik? iki kere beş on eder.
Peki ben başa ikinin gelmesini istemiyorum. Önce beş yazmak istiyorum örneğin. beş çarpı iki demek istiyorum ya da beş kere iki demek istiyorum. Sonucum değişir mi? Hayır. Bu ne demek? beş tane iki demek. iki, dört, altı, sekiz, on. Sonuç yine on. Yani çarpma işleminde çarpanlar yer değiştirse de sonucumuz asla değişmez. Peki devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Çarpma işleminde iki tane elemanımız var demiştik. Bunlardan biri yutan eleman, bir diğeri de etkisiz eleman. Şimdi bu iki süper kahramanı tan- tanıyacağız. Hadi bakalım. Yutan elemanla başlıyorum. Arkadaşlar yutan elemanımız çarpma işleminde sıfır. Koca göbekli şişman rakam olan sıfır. Ne varsa her şeyi içine yutuyor. Bütün rakamları içine yutuyor. O yüzden göbeği çok kocaman. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Çarpma işleminde herhangi bir sayıyı sıfırla çarparsak sonucumuz yine sıfır. Neden? Çünkü sıfır zaten hiçliği, yokluğu ifade ediyordu bize. Yani olmayan bir şey ifade ediyordu. Dolayısıyla üç kere sıfır neye eşit? Sıfıra eşit. sıfır hemen üçü yuttu. sekiz kere sıfır, sıfır. on beş kere sıfır, sıfır. Rakam ne kadar büyük olursa olsun fark etmez. sıfır bütün rakamları içine yutuyor. yedi kere sıfır, sıfır. bir kere sıfır, sıfır. Çarpma işleminde o halde yutan elemanımız ne? sıfır. Bütün rakamları içine yuttuğu için kocaman bir göbeği var. Devam ediyorum. Etkisiz elemana bakıyoruz. Arkadaşlar çarpma işleminde etkisiz elemanımız hangisi? Etkisiz elemanımız da bir. Yani ne yaparsa yapsın rakamlar üzerinde, sonuç üzerinde hiçbir değişiklik yapamıyor. Hiçbir etkisi yok yani. Çarpma işleminde sayılarımızı, rakamlarımızı bir ile çarptığımızda sonuç asla değişmiyor. Yine sayının kendisine eşit oluyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. iki kere bir, iki. Bakın yine sayının kendisine eşit oldu. beş kere bir, beş. Sayının kendisi. dört kere bir, dört. Sonucum yine sayının kendisine eşit. dokuz kere bir, dokuz. Sonucum sayının kendisine eşit. on iki kere bir, on iki. Sonuç yine sayının kendisine eşit. Çarpma işleminde bu iki elemanımızı tanımak çok önemli. Yutan eleman sıfır, etkisiz eleman bir. Bir de işinizi kolaylaştıracak bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. on ile çarpma işlemi yaparken ne yapıyoruz? on ile çarpma işlemi yaparken oturup uzun uzun çarpma işlemi yapmıyoruz. Sadece verilen sayının sağına bir sıfır koymamız yeterli. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bakın üçü kaç ile çarpacağım? on ile çarpıyorum. üçün sağına bir sıfır eklemem yeterli. Sonucum kaç? otuz. altı kere on dediğimde sayım kaç burada? altı. altıyı on ile çarpıyorsam sağına bir sıfır ekliyorum. Sonucum altmış. on bir kere on sayım kaç? on bir. Hemen sağına sıfır ekliyorum. ondaki sıfır ekliyorum. dokuz kere on dokuzu yazıyorum. Sağına hemen onda yer alan sıfırı ekliyorum. doksan. on ile çarpma işleminde de bunu unutmuyoruz. Sayının sağına bir sıfır koymamız bizim için yeterli. Arkadaşlar sorulara geçmeden önce çözeceğimiz sorularda işinizi kolaylaştıracak birkaç ifadeden bahsetmek istiyorum. Bazen verilen problemlerde toplama, çarpma, çıkarma, bölme hangisini yapacağımızı karıştırıyor olabiliriz. Şu balonların içerisinde yer alan ifadeler geçiyorsa eğer bunlar bize o işlemde çarpma işlemi yapacağımızın bir göstergesi. Kere, eder, çarpan, çarpım, katı bunlar bize çarpma işlemi olduğunun bir ipucu. Bu ifadeleri görürsen bil ki çarpma işlemi yapacaksın. Şimdi hemen sorularla konumuzu pekiştirelim. Bu çarpma işlemiyle ilgili bilmeniz gereken konu anlatımı bu kadar. Şimdi sorularla ne demek istediğimizi iyice pekiştirelim. Ne demiş? Aşağıdaki toplama işlemlerini çarpma ile gösteriniz. Bakıyorum kaç tane üç topluyorum? bir, iki, üç, dört, beş. beş kere üç. beş kere üç kaç arkadaşlar? beş, on, on beş. bir, iki, üç, dört. dört tane altı ya da dört kere altı diyebilirim. dört kere altı, yirmi dört. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ikiyi topluyorum. Hemen toplamanın kısa yoldan yapılmış hali çarpma işlemiyle yapıyorum bunu. altı kere iki, on iki. Bakalım diğer sorumuzda ne diyor? Evet, bir de bu şekilde metin tarzında sorular da karşınıza çıkar. Aşağıda okunuşları verilen çarpma işlemlerini yapın. Yani matematik diliyle ifade edeceğiz. dört kere üç. dört kere üç. dört kere üç kaçtı arkadaşlar? on iki idi değil mi? iki kere sekiz. iki çarpı sekiz. Kaçtı? sekiz, on altı. beş kere üç. beş tane üç demek ya da üç tane beş demek. beş, on, on beş sonucumuz. dokuz kere bir. dokuz çarpı bir demek. dokuz kere bir, dokuz. Bir etkisiz elemanda unutmuyoruz. Etkisiz elemanla çarptığımız zaman sonuç yine sayının kendisine eşitti. Devam edelim bakalım. Evet, peki problemlerde nasıl çıkıyor karşımıza? Bakalım. Birinci sorumuzla başlayalım. üç sayının iki katı kaçtır? üç sayısının iki katı kaçtır? Ne demiştik az önce? Baloncunun içerisinde, balonların içerisinde yer alan ifadelerden bir tanesiydi. Katını gördüğümüz zaman muhakkak çarpma yapacağız. üç sayısının iki katı, yani üç kere iki demek istiyor bize. üç çarpı iki. üç kere iki, altı. Diğer soruyla devam edelim. dokuz sayısının dört katı. dokuz kere dört demek. dokuz kere dört, otuz altı.
Devam edelim. Bir kalemin fiyatı iki T L ise bir deste kalemin fiyatı kaç T L'dir? Arkadaşlar bir destede kaç kalemimiz vardı? Önce onu bulmamız gerekiyor. on değil mi? Bir destede on kalem, bir düzine de on iki kalemimiz vardı. Bir kalemin fiyatı kaçmış? iki T L'ymiş. Bu on kalemin fiyatını bulmak için ne yapacağım o halde? iki ile onu çarpacağım. Az önce ifade ettik, dedik ki bir sayıyı on ile çarptığımız zaman sayının sağına bir sıfır koymamız yeterli. O halde iki çarpı on, iki kere on kaça eşit? yirmiye eşit. Demek ki bir deste kalemin fiyatı kaç T L? yirmi T L. Devam edelim problemlerle. Birkaç farklı soru daha çözelim. Birinci sorumuza bakalım. Ali günde iki bardak süt içiyor. Ali üç günde kaç bardak süt içer? Arkadaşlar Ali birinci gün kaç bardak süt içti? iki bardak. İkinci gün iki bardak daha içti. Üçüncü gün üç bardak daha içti. O halde ne yapacağım? üç gün boyunca Ali her gün kaç bardak süt içti? İkişer bardak süt içti. O halde üç kere iki çarpma işlemi yapacağım yani. üç kere iki altı. Devam edelim diğer soruyla. Bir kasada beş elma, elmaların üç katı kadar da muz vardır. Bu kasada toplam kaç muz vardır? Bakın hemen katını gördük. Demek ki burada ne var? Bir çarpma işlemi var. Bir kasada beş tane elma varmış ve bu elmaların üç katı kadar, yani bu kasalardan üç tane daha diyor muz varmış. üç tane daha kadar da muz varmış. Hemen bakalım. Burada beş tane, burada beş tane, burada beş tane. O halde ne yapacağım? bir, iki, üç. üç kere beş ya da üç çarpı beş de diyebilirim. on beş. Demek ki on beş tane de muzum varmış. Arkadaşlar ikinci sınıf çarpma işlemimiz bu kadar. Üzerine siz de evde soru çözümleriyle takviye yaparsanız eğer bu konuyu da unutmamak üzere hafızanıza yazmış olacaksınız. Başarılar diliyorum hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.